Gelinle damadımız yerinde oturuyorlar. Eğlence devam ediyor. Silopi'de çok değişik gelenekler var. Burada diğer gittiğim düğünlerde olduğu gibi para atma merasimi yok. Gelenler takılarını böyle havlunun altında bir poşete koyup parayı buraya koyup takılarını takdim ediyorlar. Amca nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Buralarda Silopi'de düğün nasıl olur?
Şimdi Silopi'de arf adetimiz düğün oluyor. Akrabaları çağırıyor, dostları çağırıyor. Herkes geliyor, düğüne geliyor.
Peki takı, para atma yok mu?
Var var işte ha burada da evet buraya attı.
Buraya değil mi?
Damadın yanına geliyor. Damadın yanında iki tane sadık var. Yanında otur.
Sadıç kim? Sen misin?
Ee, bir, iki, iki tane var.
Ha, Sadıç mı?
Ha sadık budur.
Sadıç abi gel.
Tam biraz havaydı.
Gel gel Sadıç abi.
Sadık budur.
Ama anası, dayı anası o biliyor.
Ha, o da geldi.
Daha mı iyi biliyor? Bu amca sen kimsin? Sen kimsin?
Ben Mehmet, Mehmet Tanrıverdi.
Mehmet amca neyi oluyorsun düğüncülere?
Teyzem oğlu.
Ha, sen burada niye duruyorsun?
Vallahi biz bu davet için buraya gelmişiz.
Ha, Sadıç değilsin yani.
Ha.
Amca senin adın ne?
Benim adım Halil Aytu.
Halil amca.
Halil Efendi.
Peki burada sadıç olmak neyi gerektirir? Ne yapmak lazım?
Onlar e, sadıkın, sadıklar damadın yanında oturuyorlar. Gelenlere para alıyorlar, yazıyorlar. Kimi yazıyorlar, kimi yazmıyorlar.
Ha, burada mikrofonla bağırmak yok mu?
Ah, yok, yok, bağırma yok, yaz ayıptır.
Ayıp mı?
Ba başka yerde var ama bizde yok.
Niye ayıp?
Vallahi ayıptır. Biz ayıp görüyoruz. Utandık var. Herkes, ben diyelim beş yüz atacağım. Diğerleri yoktur. Onu kaldırmışım. Onun için başka bir şey değil.
Şimdi oldu Halil amca.
Ha?
Şimdi oldu, şimdi anladım.
Vallahi biz ele ele bağladık.
Sen para taktın mı?
Yok daha atmadım, atacağım.
Hadi at. Ne kadar atacaksın?
Yüz.
Yüz mü? Tamam. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Burada para havluya koyuluyor.
Siz hediyenizi verdiniz mi damat hediyenizi?
Ha bir de ben vermem lazım değil mi?
Tabii, tabii siz vereceksiniz.
Doğru. Para alayım. Bu takımımızı takalım.
Bahar Hanım'da iki yüz T L.
Ekip bu kadar verdi, yapacak bir şey yok. Hayırlı uğurlu olsun.
Hediye ona, hediye ona.
Eyvallah, Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Zahmet baba.
Hayırlı uğurlu olsun.
Buyurun buna da alalım.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Sağ olun.
Kanal yedi ekibinde teşekkür ederiz.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz. Biz de takımızı taktık. Buralarda takı takıldığı zaman anons etmek ayıpmış. Biz de anons etmiyoruz değil mi?
Efendim?
Halil amca ayıp değil mi bağırmak?
Yok yok, ayıp değil.
Hayır, anons Vermek ayıp. Şundan iki yüz, bundan iki yüz.
Ha, biz de biz utanıyoruz. Utanmaktan yapıyoruz. Ha, ha.
Peki seni dinleyelim.
Başka yerde oluyor ama bizde olmuyor.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun amcacığım.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ellerinden öperim.
Allah size size olsun.
Sağ olun.
Allah
Abi hani kağıda not almadın?
Yok, biz not almıyoruz. Bizde yazma yok.
Niye al?
Adet yok.
E bunlar düğüne gidince ne takacak?
Yok biz.
Bu ne kadar?
Tam tutarsan.
yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz.
Beş.
Senin adın ne?
Zana.
Sana da beş yüz ama burada bağırmak yasak. Ayıpmış.
Ya zaten benim dayım oluyor, amcam oluyor.
Öyle mi?
Evet.
<laughs> Tamam. Gel, gel.
Hepsi deli mi ya?
Ne oldu?
Hepsi deli.
Niye ya?
Hepsi deli mi?
Senin adın ne?
Adın Mazı Çalın.
Efendim?
Mazı Çalın, Mazı Çalın.
Mesut, sana karışıyorlar mı?
Yok, hepsi deli mi? Ha?
Ya hadi gidip oynayalım, moralini bozma ya.
Çalın yani mi ya?
Niye ya?
O da hepsi deli ya.
Niye? Oynuyorlar diye mi?
Çalın ya hepsi deli.
Ya sen evlendin mi?
Ben haklıyım. Ha.
Sen evlendin mi? Evlen.
Aa, karı var.
Nerede karın?
Evde.
Evde mi?
Ha, evde.
Senin düğünün oldu mu düğünün?
Ha, o değil evde.
Nerede oldu?
Değil, değil.
Şırnak'ta mı oldu? Evli mi gerçekten?
Yok, yok.
Ha, evde değil. Moralini bozma, boş ver, gidip eğlenelim.
Hadi git oyna Mesut'cum.
Beraber oynayalım. Hayır. Hadi bir de gelinle damadın keyfini soralım.
Efendim.
Meryemciğim, selam, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Çok güzelsin bebeğim.
Teşekkür ederim.
Kaç yaşındasın?
Yirmi.
yirmi. Ay yaşı çok ufakmış. Heyecanlı mısın?
Biraz.
E tabii o ailenden ayrılmanın hüznü de vardır şimdi.
Yani.
Severek mi evlendiniz?
Evet, severim.
Oh ne güzel. Mutlu musunuz?
Mutluyuz Allah'a şükür.
Şu an ne hissediyorsun, anlatsana.
Mutluluktan başka hiçbir şey hissetmiyorum.
Ay ne güzel. Altınlarını göreyim mi? Buralarda altın önemli. Ne taktılar sana? Ha? Set takmışlar.
Evet.
Kaç bileziğin var?
Dört tane.
Dört bilezik. Bunlar ne? Kelepçe.
Bir de saat.
Bir de saat. Göster bakalım. Altın kelepçemiz var. Saatimiz var. Yüzüklerimiz var maşallah. Bakayım başka. Burada da yüzüklerimiz var. Dört bileziğimiz var. Setimiz var. Daha ne olsun, Allah bereket versin.
Teşekkür ederim.
Bu altınlar ne kadar tuttu damat?
Vallahi bilemiyorum.
Kim, kim aldı bunları?
Annem almış.
Sormadın mı ne kadar diye?
Yok.
Ee, anne baba düğünü yapınca tabii damat ne kadar olduğunu bilmez.
Yok, ben bilemem.
Ne, ne hissediyorsun? Mutlu musun?
Mutluyuz çok şükür.
Ya ay ne güzel ya. Darısı tüm bekarların başına.
Amin amin.
Biz onlara mutluluklar diliyoruz. Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah. Sağ olun.
Ne yapıyoruz çocuklar?
Değil.
Düğün mü oynuyoruz?
Evet.
Ama biz oynamıyoruz ki, sallanıyoruz.
Yok.
Ha?
Hareket ediyoruz.
Zaten bu oyun öyle.
Hareket et.
Böyle mi?
Evet. Hareket et.
Hareket nasıl edeceğiz, böyle mi?
Böyle yürüyeceğiz, yürüyeceğiz.
Nasıl?
Yürü, aha böyle yapacağız, yürüyeceğiz.
Hani? Ha.
Böyle.
Ay yo, çocuklar ben yoruldum, bir dakika. Ha. Durun, durun çocuklar, durun bebeklerim, bir tanelerim. Ne yapıyorsunuz burada siz aşkım?
Ee, siz ne yapıyorsunuz?
Ben de iyiyim. Gel böyle aşkım, gel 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 gel. Gelin böyle dönün, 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 dönün. Gelin yanıma, gel yanıma, gel. Gel dön, şöyle dön. Evet açıl. Sen de böyle. Çocuklar, düğün orada. Siz niye burada oynuyorsunuz?
Biz parka geldik.
Ee?
Orada hiç güzel değildi hocam.
Biz de burada oynayacağız.
Buraya, burada daha güzel.
Hocam orası çok kalabalıktı.
Orası çok kalabalık. Evet.
<laughs> Ay bu çocuklar.
Ortaya izin vermiyorlar gitmemize.
<laughs> Ay bu çocuklar bir alem. Çocuk işte. Düğün orada, düğünü gelip parkta oynuyorlar. Halayı burada çekiyorsunuz.
Evet.
Peki bu yöresel kıyafetleri düğün için mi giydiniz?
Evet.
Ay ben sizi yerim. Bunlar koro halinde. Evet. Maşallah size. Peki bu kıyafetler buranın Silopi'nin kıyafetleri mi bebeğim?
Evet.
Peki seninki niye değişik aşkım?
Ben öyle istedim.
Ha, sen daha süslüsün yani. Aynı olmak istemedin mi?
Hayır.
Neden?
Öylesin.
Farklılık yaratmak istedin. Öyle mi? Maşallah bu kızlar ne güzel ya. Hepiniz Silopili misiniz?
Evet.
Aa.
Şırnak silopi.
Maşallah size. Okula gidiyor musunuz?
Evet. Ben bugün okula geldim, yeni buraya geldim.
Yöresel kiralamaya gittim, bulamadım bunlardan en.
Ha, siz kıyafet kiralıyorsunuz bir de.
Hayır, ben bugün okula gitmedim ama.
Evet.
Biz yaptık, getirdik kendimizi.
Aldık. Benim teyzemin oğlu düğünüydü, ben okula gitmedim.
Evet. Ben de gitmedim.
Ben de gitmedim.
Niye gitmediniz okula, olur mu?
Ben gittim ama
Okul bana daha iyi yapar ama düğün faydalanmaz.
Tabii ki okul çok önemli bebeğim. Aferin, bak gördün mü?
Ben bir meslek olmak istiyorum.
Hepinizden ufak. Ne, ne istiyorsun aşkım? Söyle.
Ee, ya eczaneci ya e, hemşire.
Maşallah sana. Bak gördünüz mü? Sen kaç yaşındasın?
On.
Sen?
On bir.
Sen?
On bir.
Sen?
On bir.
Sen?
On.
Sen?
on bir.
on on bir yaş grubu, bak gördün mü? Okul her şeyden önemli diyor. Siz niye okula gitmediniz bakayım?
Amcamın düğünü olduğu için.
E, olsun, okula gidince düğüne gelinmiyor mu?
Teyzemin oğlu düğünü olduğu için gitmedi.
E biz bir yıl biz bir yıldır bugünü bekliyoruz.
O ne demek kız?
Evet.
<laughs> Düğün.
Akşamdan uyumadık düğün için. Evet.
Aa niye?
Dün akşam da kına gecesi yaptık, oynadık. Ben ve bu tek şarkı söyledik. Diğerleri oynuyorlardı kendine.
Aa sesiniz güzel mi?
Evet.
Şimdi bana söz verdiğinize göre kızlar önce bir şarkı söyleyin bana. Ondan sonra da Ben size söyleyeyim ya da birlikte söyleyelim. Sonra bir tur halay çekip gidelim.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Tamam.
Mağusa limanı, limandır liman, aman aman. Mağusa limanı, limandır liman, aman aman. Mağusa'ya sardı kan kusa kusa. Mağusa'ya sardı kan kusa kusa.
Maşallah, alkış. Bize en iyi halay paklar.
Söyleyin.
Ben mi söyleyeyim?
Evet. Evet.
Evet.
Evet.
Ne söyleyeyim?
Ee, İzabel
İşte
Ben söyleyeyim bir tane.
ya.
Söyle.
İzabel söyleyin.
Ha?
İzabel.
İzabel mi?
Evet.
İzabel, seninle mezara gel.
Ya. Seninle mezara ben. Gecemi gündüz eder. İzmir'de dörtte eder. İzabel, İzabel, İzabel.
<laughs> Çocuklar çok fena. Vallahi yeni trend, bütün şarkıları biliyorlar. Ben de biliyorum. Hadi kızlar bizi halay paklar. Hazır mısınız?
Tamam. Hadi.
Hadi.
Şeyhani, Şeyhani.
Hadi gel.
Şeyhani
Nasıl yapacağız? Hadi gösterin.
Şeyhani böyle bak böyle böyle.
Gel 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 gel. Gel aşkım gel. Gel bebeğim hadi.
Böyle. Bakın bir ayağınızı böyle.
Açamlayız.
Müzik.
Böyle.
Şu müziğe uyduralım. Bak düğünün sesi geliyor o müziğe göre.
Tamam böyle o böyle.
Hadi gel.
Bir de böyle.
Gene böyle.
Evet.
Hadi oynuyoruz.
Böyle.
Oh!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.